yazarı Arjantin'e gitmişti. Ortega'nın ne kadar çok işte alkol tükettiği falan vesaire böyle şeylerle ilgili bir araştırma yapmıştı. Ya adam daha gelmedi Türkiye'ye, tamam mı? İyi hatırlıyorum. Ya o kadar şaşırmıştım ki yani böyle. Ya Fener Galatasaray'ı bırakmış, spor yazarı Fenerbahçe için Arjantin'e gitmiş. Orada onun şeylerini araştırıyor. Ya ben bu şeyleri maalesef biz Fenerliler olarak bu tip futbolcular alamıyoruz. Çünkü rakiplerimiz özellikle bizimkilerin özel hayatlarını çok didiklediğinden yani
Hayır. Orada kötü niyet yok. Yani bir stoğu yapılsın diye, hazır bekletilsin diye uyarı haberi.
nasıl bir iyi niyet olabilir ki? <laughs> Nasıl bekletirsin ki?
Ya bu akşam biraz şey gibi oldu ya.
Ortega.
Futbol magazin gibi bir şey oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> O tarafa kaydı. Ama şeyi bekleyen yarın iki tane maç var zannedersem. İki maç kaldı.
Evet, Trabzon ne yapar yarın? Evet.
Ha, Trabzon ne yapar yarın?
Bir seri devam ettirir mi yoksa bir kış güneşi miydi Fenerbahçe maçındaki güzel futbol?
Ya şimdi biz herhalde şeyi bekliyoruz. Trabzon'da bu çok konuşuluyor. Trabzonlular bunu çok konuşuyor. Inside Story var. Burada da bahsetmiştim. Maçtan önce bir antrenörün, teknik direktörün futbolcularına nasıl taktik, teknik verdiği, yaptırdığı çalışmaların sahaya nasıl yansıtılması gerektiğini anlatan o hikayeler var.
Tamam.
Bunu geçmişte maçlardan sonra işte biz maç öncesi şöyle konuşmuştuk. Fenerbahçe öncesi bunu konuşmuştuk. Bu sahaya yansıdı falan filan. Tabii hiçbir antrenör ya ben verdiğim taktik üzerine takımım yenildi demeyecektir. Mutlaka işte ben söylediğim şeyleri yapamadık diyecektir. Şimdi Trabzonlular iki şey bekliyor. Bir, Inside Story'yi bekliyor. Bu Inside Story demek ki galip gelince yayınlanacak. Acaba mağlup gelince de Inside Story yayınlanacak mı? Yani maç öncesi bu taktikleri verdi Abdullah Hoca, olmadı falan filan. İşte onu da yayınlayacak mı diye bekleniyor. Abdullah Hoca'nın son maç performansları önceki yıllara oranla oldukça iyi. Yani bunu hesaba katarsak iyi bir performans sergiliyor. Oyunculardan işte sakat olan Uğurcan Çakır var. Eren Elmalı sakattı. Bakalım oynayacak mı, oynamayacak mı? Dolayısıyla Trabzonspor şey dönüşü, milli takım dönüşü, milli takımdan sakat gelen oyuncu ve oyuncular hariç diğer takımlardan gol attı geldi. Kasımpaşa'dan Trabzonspor'a gelen, unuttum şimdi adını.
Eren Elmalı.
Eren
Yok.
Yok yok.
Elmalı.
Diğer Mısırlı oyuncu ya. Aa.
Trezeguet, Trezeguet.
Ha,
Trezeguet.
Trezeguet.
Trezeguet, Bakasetas hakeza öyle gol attı geldiler. Dolayısıyla onların performansları, motivasyonları, oradan getirdikleri özgüvenleri şeye yansıyacak.
Sivas maçına ama ne kadar yansıyacak bilmiyorum. Kazanabilir de, kazanabilir de. Ama oranın iklimine ait yaşayacakları zorluk derecesi her iki takımın da bunu yaşayacak olmasına rağmen Sivasspor mutlaka kendi evi ifadesi oradan geçiyor zaten. Kendi evinde avantajlı olması meselesi. Oranın soğuğuna, oranın havasına alışkın olduğu için daha dirençli olacaktır. Ama veriler şunu gösteriyor. Maçın oynanacağı saatte derecenin eksi 2'lerde, 3'lerde hatta 5'lere kadar çıkacağı gibi. Bu futbol kalitesi açısından da kötü.
Şimdi Levent, tam bu nokta şunu sormak istiyorum. Yani mesela aşırı yağmur yağdığı zaman, aşırı kar yağdığı zaman, aşırı rüzgar olduğu zaman hava muhalif maç bir gün sonra erteleniyor otomatik. Şimdi benim sorum şu.
Evet.
Her sene Sivas'ta bu tartışma oluyor. Akşam maç oynamak çok zor Sivas ve Erzurum'da. Gerçi Erzurum düştü şu anda ligden de, Süper Lig'den. Yani bunun bir düzenlemesi yapılamaz mı? İşte denebilir ki mesela Kasım, Aralık, Ocak aylarında Sivas'taki maçlar akşam 7'den sonra oynanamaz veya 5'ten sonra neyse. Şimdi sanki Trabzonspor bunu istiyormuş gibi bir imaj oluşturuluyor. Yarın Galatasaray gitse o da şikayet edecek. Beşiktaş da şikayet edecek. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bunu halledemedik ya.
Ama deplasmanın özelliği bu değil mi zaten? Yani şehrin bence atmosferine ayak uydurmak gerekmez mi?
Ama iklim bak, iklimsel bir problem var. Sivas çok soğuk. Ha bize göre değil mesela.
Ama futbolun oynandığı çok daha soğuk ülkeler var.
Şimdi o ayrı tartışma. Biz mesela Kanada'da
Yani bunu bence değiştirmek çok mantıklı değil bence ya. Yani
bak
Hayır hayır bakın ya ama şöyle yani bu maça daha doğrusu buraya özel, hayır hayır ama buna özel şöyle bakmak lazım.
orada o iklim varsa o iklimde futbol oynamak lazım. Yani futbol illa her zaman iyi havada oynanacak diye bir şey yok.
Evet, futbolun mesela şu anda Norveç'te o taraflarda sezon bitmek üzere bitmiştir yani neticede.
Bitmiş olsa da ama hava durumu her zaman soğuk yani.
Tabii. Evet, hava soğuk ama yani aynı iklim içerisinde sıcaklığın, hava sıcaklığının birbirine yakın olduğu hava iklimi içerisinde o kadar geniş bir ülkeler ama Türkiye'de bir yerde artı 10 iken eksi 5'e düşüyorsun.
Değişimler yok.
Bu vücut için, futbolcu için performans yapacak. Salon olsa neyse ama dışarıda yapıyorsun. Çok ciddi etkisi var yani.
Ya ben futbolun böyle güzel olduğunu düşünüyorum.
Bu
İşte o da oranın zorluğu bence. Deplasmanın zorluğu da burada kaynak.
ama şöyle yani bunu mesela öğle saatlerine alabilirsin. Bunun kötü bir tarafı yok ki. Adam şunu demiyor ki sana. Ya ben gelip kardeşim Mart ayında işte Aralık ayında Sivas'ta maç yapmak istemiyorum demiyor ki. Tamam yapalım ama şu saatte yapalım yani. Bunda bir şey yok. Üstelik buna Sivasspor da okey diyor. Yani Sivasspor da diyor ki tamam bu değişsin diyor. Sonra birden itirazını geri çekiyor. O yüzden de federasyon diyor ki Sivasspor itirazını geri çektiği için maç saatini değiştirmiyoruz diyor kendince.
Ben Levent'te yalnız şunu gördüm şimdi bu konuşmalarda.
Ama bu federasyonun beceriksizliği.
Ben Levent'te şunu gördüm bu konuşmalardan. Şimdi Trabzonspor 12. hafta itibariyle kaç puanda? 22 puanda.
3 puan daha aldığı zaman 25 puana çıkacak. 13. haftayı tamamlamış olacak ve liderle arasında 9 puan fark kalacak. Beşiktaş'ta da aynı puana gelecekler. Fatih Terim'in bir lafı vardı. 8'de kapanır, 18'de kapanır. Trabzon ve Beşiktaş için bu geçerli olur mu sizce? Bu 9 puanı kapatabilirler mi? Çünkü lig daha uzun bir maraton.
Olabilir.
38 hafta oynanacak maçlar. Biz daha 13. haftadayız. 9 puan fark var.
Levent, şunu soracağım tam. Trabzon tam ivme yakaladı ve şimdi sıkça Nwakaeme'nin geri döneceği ihtimali var.
Potaya girer mi?
Bu rüzgar Nwakaeme döner mi? Nwakaeme dönerse yeni bir rüzgarla Trabzon nereye gider?
Ya dönebilir. Dönme ihtimali de çok yüksek çünkü konuşmuşlar, anlaşmışlar artık. Yani Trabzon'da konuşulan şeylerden birincisi bu. Bu adam gelecek neticede. Ama geldiği dönem baktığınızda işte Arabistan Ligi'nde oynuyor. Oynadığı lig El Fahya'da oynuyor, öyle hatırlıyorum. El Fahya'da oynuyor. Arabistan Ligi'nde oynayan oyuncunun ne kadar geliştiğini, işte hani Türkiye Süper Lig'de her ne kadar şey olmasa da o ligden daha üst düzeyde olduğunu düşünürseniz ne kadar geliştiğini düşünebilirsiniz. Bir yaşı da Arabistan'da oynuyor.
Arabistan Pro Ligi'nde oynamıyor mu?
El Fahya'da mı?
Pro Lig'de oynuyor. Tamam. Kötü bir lig değil ki şu an. Türkiye Ligi'nden kafa kafaya giden bir lig.
Yani çok da şey olduğu söylenemez. Yani bir sürü futbolcu gitti gerçi ama onu çok bilemem.
Dünya kadar futbolcu gitti.
Ama lig şeysi açısından, kategorisi açısından Süper Lig'in yanında değildir diye düşünüyorum. Şimdi 35 yaşında geri gelecek. Bu ne kadar faydalı olur olmaz ama oynadığı dönem itibariyle bakarsanız her futbolda, her futbol takımında şuna ihtiyaç vardır. Topu ileri attığınızda ileride topu tutacak adama ihtiyacınız vardır. Sizi ileri taşıması gerekir. Bu ileri kanat oyuncusunun, santraforun yapması gereken vazife sizi ileri taşıyacak. O yönüyle Trabzonspor'un faydası olur, katkısı olur. Ama aynı özellikleri gösterebilecek mi o yaşta bilmiyorum. Ama Trabzonspor'da şimdilerde çok konuşulan şeylerden bir tanesi, bu gerçekleşirse enteresan bir şey olur. Bakasetas'ın gidebileceği, artık vaadini doldurdu. Onun yerine ise Real Betis'te sözleşmesi bitecek olan Isco'nun Trabzon'a geleceğiyle alakalı çok ciddi Isco'nun, ha bu gelirse işte ya bu çok iyi bir transfer olur.
Isco. Evet. İyi bir transfer olur.
Yani artık Bakasetas'tır, Makasetas'tır vesaire kimse uğraşmaz.
Ama onu Trabzon'a da yedirmeyebilirler yani öyle bir transferi.
Yani hayır, çünkü şimdi onunla görüşmeye başlamışsa Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe'dir vesairedir. Yani şimdi o arayışlar içerisinde olduklarını zannetmiyorum. Dolayısıyla böyle bir şey sezona Trabzonspor'u önümüzdeki yılın şampiyon kadrosu olarak ortaya çıkartabilir. Ha, Legia Varşova'dan takip ettikleri bir oyuncu var mesela.
O da defansif orta saha pozisyonunda. Trabzonspor'un şunlara ihtiyacı var. Bir sağ beke, bir sol beke, stoper ihtiyacı var. Yani bunları karşılaması gerekiyor.
Trabzon bunları ara dönemde giderip sence şampiyonluğa ortak olamaz mı? Bence olur.
İşte bunları yaparsa İsko'nun gelme ihtimali yok da ha şöyle olabilir.
Yani senenin projesi değil de bu senenin projesi olabilir bence bunlar.
Yani yukarıyı çok zorlar da hani şampiyonluğa ortak olabilir mi? Şöyle olabilir. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın tökezlemesi gerekiyor. İster istemez. Yani bunu kim ne derse desin. Ya bu şu anlama geliyor. Trabzonspor veya Beşiktaş bütün maçlarını kazanmalı. Ama en kötü ihtimalle bu performansla Beşiktaş'ın üzerine çıkacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un ya bu üçüncülükte evet ve şeyde ben Beşiktaş maçını seyrettim mesela, Samsunspor maçını.
Trabzon derbileri kazanırsa bence tüm takımlara korkulu rüyalar salar.
İşte Mert'in kurtardığı bir tane pozisyon olmasa işleri çok çok kötü.
Evet.
Yani hani penaltı da tartışılır mı tartışılmaz mı çok, çok tartışılacak bir taraf olduğunu düşünmüyorum ama Beşiktaş çok kötü oynadı yani. Böyle Beşiktaş değildi.
Beşiktaş yönetim de değişecek.
Deplasman üstelik son tabii en son sırada olan takımlardan bir tanesi. Yani bu çok da şey değil.
Beşiktaş potaya giremeyecek gibi. Evet.
Ya öyle gözüküyor ama Sivasspor'da kazanabilir.
Beşiktaş potaya giremeyecek.
Yenileceğini çok tahmin etmiyorum Trabzonspor'un.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Yani tam bir beraberlik maçı ama ince ayrıntılarla belki yıldızlarla Trabzonspor kazanabilir diye düşünüyorum. Çünkü Sivas kendi sahasında zor bir takım. Her şey olabilir.
Kağıt
Bu noktada biraz da Beşiktaş'a değinelim. Beşiktaş emanet bir yönetim var. Yeni yönetim gelecek. Hoca da emaneten mi duruyor yoksa gelen yönetim görev devam ettirecek mi? O da karışık. Beşiktaş sanki bu yıl çok zaman kaybediyor gibi. Toparlayabilir mi? Bazı oyuncuları çok tartışmalı. Bazı oyuncular hegemonya kurmuş gibi oynamadan formayı alıyorlar veya çalışmadan gibi tartışmalar var. Beşiktaş'ın gidişatını nereye görüyorsunuz? O yorumcularımıza soralım. Beşiktaşlı izleyicilerimizi de üzmemiş olalım.
Beşiktaş'tan önce son şunu söylemek istiyorum. Trabzon'da kağıt üstünde Trabzon önde ama Sivasspor çok kötü gidiyor. Trabzonspor büyük bir takım, o yüzden bir refleks, bir reaksiyon verebilir. Bunu unutmamak lazım. Beşiktaş'a bakacak olursak şu andaki durumu çok kötü. Yani Samsunspor maçını ben seyredemedim. Özetlerine baktım.
Hasbelkader kazandılar ya. Zor kazandılar.
Samsunspor daha iyi oynamış ve hakikaten iptal edilen golü falan çok tartışılabilir yani. Ben bu VAR meselesine de artık yani bu kadar olaydan sonra ister istemez şüpheyle yaklaşıyorum. Yani potada tutmak için söylemiştim daha önceden, düşünülüyor olabilir belki. Ama Beşiktaş'ın şu andaki durumu çok kötü. Yeni başkanın vaat edeceği şeyler de önemli. Onlar da sponsor bulabilirse ismini açıklamayacakları neden olmasın? Çok iyi transferler yapabilirler.
Ve ondan sonra her şey değişebilir. Beşiktaş bugün önemli bir kulüp. İstanbul'da bir kulüp. Çok sayıda taraftarı olan bir kulüp.
Ama işte bu kulüp Rıza ile gidecek mi gidemeyecek mi? Önemli olan nokta orası aslında.
Olmasa bile
Oyuncular falan tamam da yani oyuncular belki biraz performanslarını artırabilirsin ama Rıza Çalımbay ile bu performans artar mı?
şimdi şöyle şimdi
Ben zannetmiyorum. Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş'a yakıştığını düşünmüyorum ben.
şunu diyeceğim. Bunu diyeceğim, şunu diyeceğim. Şimdi Rıza'yı beğeniriz beğenmeyiz ama mesela bugün bir Fenerbahçe İsmail Kartal'la gidiyorsa bir dönem sezon sonuna kadar onlar da iyi futbolcular eğer alırsa yarı sezonda bulmak zor ama onlar da Rıza'yla gider yani bunda bir şey yok.
Ben Beşiktaş'ın bu sezon havlu yattığını düşünüyorum.
Ama
Yani Rıza ile devam ediyorsa bir takım Havluyu atmıştır.
yönetimin neyi tercih edeceği yani. Dediğim gibi ismi açıklanmayan sponsorlar mı bulacaklar? Yoksa işte altyapıya yöneleceğiz veya ne bileyim işte fazla açılmayacağız, borçlarımızı ödemeye çalışacağız. Yani bu iki söylem çok önemli. Yani Beşiktaş başkanlığı için herkes yarışıyor. Ne diyeceğim yani nasıl gelecek? Bu çok önemli bence. Buna göre değişir.
Peki Beşiktaş Başkanı bu geçtiğimiz dönemde sizce başarısız mıydı yoksa başarılı bir yönetim sergiledi mi? Sonuçta şampiyonluk yaşamış bir başkan var.
Bu Ahmet Nur Çebi dönemi çok tartışmalı ve şaibeli. Bence Beşiktaş camiası o dönemi bir an önce unutturacak hamleler yapmaya çalışıyor. Serdal Adalı iddialı konuma getirecektir Beşiktaş'ı.
Nereyi kaybettiniz? Ben tartışmayı anladım da şaibeyi anlayamadım. Niye şaibeli dediniz?
Bazı harcamalar, bazı transferler, bazı sponsorlukların parasının önceden kırılması falan Beşiktaş camiasında çok tartışılıyor. Ne kadar doğrudur bilemiyorum. Yani bunu incelemek lazım. Ahmet Nur Çebi ile taraftar arası biraz açıldı. Yeni yönetim bunu
Ama o transfer yapmadığı için açıldı.
hem o hem de o bazı anlaşmalar, bazı şeyler taraftar ciddi bir rahatsızlık duyuyor. Yeni yönetim bunu sağlayabilecek mi? Tribünleri tekrar ateşleyebilecek mi? İddialı bir takım oluşturabilecek mi? Hocayla devam edecek mi? Bir sürü bilinmeyen var Beşiktaş'ta. Bu arada da seri maç kazanması lazım. Yani bu
Evet, evet.
Ya ben şeyin ağzından şampiyonluk istiyoruz, bekliyoruz diye hiç duymadım mesela.
futbolla seri
Rıza'dan böyle bir şey duydunuz mu?
Evet, evet, evet.
Şampiyonluk.
Mümkün değil.
Yani ortamı görüyor, bir şeyin içerisine girdiğini biliyor. Bir de girmeden önce söylediği şeyler var. Yani takım diyor. Ya bunu nasıl söylenebildiğini ben hala şaşıyorum yani. Takım çok kötü.
Büyük gaf.
Ya takım almadan önce takım çok kötü diyor. Ya bu oyuncular çok kötü diyor. <laughs> Yani bu ne demek ya? Ne istiyorsun? Yani böyle bir takımın başına niye geliyorsun kardeşim o zaman?
Ama
Nedir? Bırak.
Ya bu işte ben bundan sonra olacaklardan sorumlu değilim demek istiyor aslında.
yapıyor.
Ama yani bu böyle bu öyle bir şeydi.
Yani direkt atıyor üzerinden. Ben buraya geçici geldim.
Böyle bir şey doğru bir şeydi yani. Burak Yılmaz'ın yaptığı son açıklamaları yani çok üstüne gittiler. Perişan.